Grafiklere göre Türkiye'nin iki bin on altı yılındaki ticari faaliyetleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. En fazla ticaret Almanya ile yapılmaktadır. Evet, alım da satım da en fazla gördüğün gibi burada doğru. En fazla dış alım Çin'den yapılmaktadır. İthalat mı alımdır yoksa ihracat mı? İthal, bak al var içinde. En fazla alım burada bakıyorum. Evet, gerçekten de Çin'den yapılmış. Az önce Almanya diye gösterdik de Almanya ile fazla ama gerçekten de. Renkleri aynı gibi göründü. Almanya ile en fazla gerçekten de. Bu da doğru. İthalat giderimizin en fazla olduğu ülke A B D'dir. İthalat burada en fazla olan A B D mi? Hayır, alakası yok. İhracat miktarı ithalat miktarından fazladır diyor. Topla hepsini. İhracat miktarı on üç, on daha yirmi üç, yirmi üç, sekiz daha otuz bir, otuz bir, altı daha otuz yedi, otuz yedi, altı daha kırk üç nokta devam ediyor. Burası yirmi dört, yirmi bir daha kırk beş. Evet, gördüğün gibi ihracat miktarı ithalat miktarından az. Yani burası kırk üç, bu ikisi zaten kırk beş yaptı daha. İhracat daha az, yani bu da doğru. O zaman cevap Ceyhan.